Aa, gece olmuş. Sentinel adasındayız. Şu an saat kaç? Saatimiz de yok. Oo, her şeyimiz var ama. Bu kabile şu an medeni olmak üzere. Sentinel kabilesini bayağı bir hizaya getirdim. Başka gel bak insan, bunlar yabanilerin parçaları. Şu an aç mıyım? Susuzum. Bir su içmem lazım. Bu da su değil, enerji içeceğiymiş. Neyse. İyi geldi. Şimdi karnımız aç mı? Şuradan bir taş yiyelim abi. Mı? Et varmıştır. Kurutulmuş et. Tıpkı 15.000 yıl önceki insanoğlunun yaptığı gibi hala kurutulmuş et. Aa, rakuna bak. Ben şunun kafasına tavayı vuramıyoruz mu acaba? Elimde dur, güzel bir balta alayım abi elime. Şimdi görevim ne benim burada? Buffon ailesini bulacağız değil mi? Burada uyuduk. Sabah oldu. Kimse yok mu benden başka ya? Benden gayrı. Kimse var mı? Kelvin. Kelvin nerede? Abi Sentinel adasındayım. Şu an yamyamlar biraz çekinmeye başladı. Sonuçta ev yapmıştım bir yere. Benim evim nerede? Mağara var, ev var. Abi burada ne yapacağız biz şimdi? Kelvin. Yabaniler yok oldu herhalde ya. Ada artık tamamen benim. Rakunlar var. Hayvan. Şu an görevimiz ne abi? Buffon ailesi nerede? Şu ağrı kesiciden biraz çakalım. Çürük et. Bırak. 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 Çürük et yenir mi abi ya? Nasıl sağlamıştır onları. Benim kürreğim de vardı ya. Dur. Kürekle bir yerleri kazalım. Bu ne, tavşan kafası? Ürpertici zırh. Giy. Kürreğim nerede benim abi? Bak elektroşok cihazım bile var. Adada bayağı medeni olduk ya. Sentinel adasındayız. Aa, radyomuzu da açalım abi. Sıradaki parça. Yerleştir abi. Şuraya yerleştir abi. Çalsın burada.
Nerede bu yamyamlar? Benim Kelvin'im nerede ya? Arkadaşım. Oo, geyikler. Aa, adada yamyam kalmamış ya. Yamyamları biz yedik. Oo, biri bir şey fırlattı. Vallahi adada yamyam kalmamış ya. Sentinel adasını tamamen temizledik. Ama buranın kaynaklarını yakında büyük devletler sömürmeye başlar. Ben kendi kendime ne anlatıyorum ya? Ne bileyim. Konuşuyoruz işte. Benim testerem vardı aga. Motorlu. Tabancam da var. Wow. Sırt çantası. O halat silahı. Bıçak. Her nevi alet <laughs> var. Evet. Kazma. Kazma sapı. Bu neymiş abi? Neyse. Adada yamyam kalmamış yalnız. Her tarafı ele geçirdik. Şimdi sıra Puffon ailesine olmak. Pufton mu? Puffon mu? Nedir? Ya da Buffon mu? Bu adada bir de beş bacaklı bir kadın vardı. Silahı bırakırsak belki gelir. Elimizde balta olunca korkabilir bizden. Dur. Rakunu yesem ya. Rakun yenir mi? Nerede bu lan? Gel buraya gel. Yordun beni koştura koştura peşinden. Aa, şunu elimizden bırakalım da haç alalım elimize. Kelvin nerede ya? O bayağı da uzaktaymış. Helikopter harabesi var. Enkazı var bir yerde. Hiç ses soluk yok aga. Demek ki yam yam bitmiş. Yok yam yam artık. Benim bir yerde evim vardı. Aa, tekne buldum. Bu tekneyle nereye gidilir ki? Zaten şu kadarcık su var yani.
Kelvin'e acaba yamyamlar bir şey mi yaptı? Yok, buradan çıkamıyor. Şu dere boyundan yukarı çıkacağız. Şu an burası Sentinel Adası. Yabaniler, yamyamlar, bilimum ilk insanların yeri. Daha önce hiçbir insanın ayak basmadığı Sentinel Adası'na giriyorum. Bayağı yoruldum ama. Ne güzel su akıyor, değil mi? Karşıya geçebilir miyiz acaba? Sana suyun sesini bile yapmışlar. O akıntıya karşı yüzüyoruz. Alabalık gibi. Aa, böyle gidelim. Kelvin, biraz yardımcı olacağım. Neredesin yani? Hadi, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Kim var? Oyunda biri mi var? Biri mi geldi? Biri geldi. Beni burada yalnız bırakmayın. Dur bakayım. Biri var. Gel. W. W ile başlıyor ismi. Hey. Merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba. Vay, siyahi birisi. Merhaba. Al. Al ağrı kesici. Tamam mı? Bir tane medeni insan buldum. Ben gidiyorum. Gel Kelvin'i bulalım.
Merhaba, merhaba. Sesimi duyuyor mu? Do you my voice? Kelvin ölmüştür burada. Aa, harbiden ölmüş lan. Kelvin. Kelvin değil mi bu? Dur şu. Oğlum Kelvin gitmiş lan. Şuna bir bacak sallayayım mı? Ben şunu vurayım anasını satayım. Vuramıyoruz lan. Ölmüyor. <laughs> Burada da bir insan buldum kendim gibi. Dur bakayım. Merhaba merhaba. Neye basıp konuşuyoruz? Bas konuş. Merhaba merhaba. Merhaba. Bas konuş var mı? Hi hi. <laughs> Ne diyorsun lan? Şey speak English from you're from? Do you my voice? Sesimi de mi duymuyorsun? Neyse ya, canın cehennem o zaman. İpne misin nesin? Niye konuşmuyorsun? Gel. Bak helikopter enkazı var burada. Ne yapacağız bunu? Oba! Sentinel Adası'nda eğlence. Ah, ilaç bul, ilaç bul. Öleceksin. Dur, İlacım var. Bir ağrı kesici her şeye bedel. Nerede lan? Hani ya? Ha, iyileşiyoruz yavaş yavaş. Konserve gıda. Nasıl açacağız bunu? Hmm. Craft. Şu eti yiyelim bakayım köpek maması gibi. Yedik mi? Gel. Sen beni duyuyorsun ama.
Did you hear that? Did you my voice? Fuck you. How old are you? Ya senin ben ağzına sıçayım. Motherfucker. What the fuck? Al. Al al kemik. Al arm. Bon bon. Götüne girsin hepsi. Al. Pis herif. Al kuru kafa. Dur seni baltalayayım biraz. Hop. Anasını. Gel buraya gel. Dur ben seni vurayım ya. Nerede benim pompalım vardı? <laughs> Aa, aa. Yabani geldi, yabani geldi gel. Primat, primat nerede bu primat? Gel gel. Come on. İlk insan. Nerede bu? Come on, come on. Follow me. Buranın girişi nasıl lan? Nereden giriyor buraya? Kapanmış. Yo. Buradan. Gel.